Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere on yedi Temmuz'da meydana gelecek olan Yengeç yeni ayından bahsetmek istiyorum. yirmi bir otuz iki sularında Yengeç Burcu'nun yirmi dört derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Anın haritasında Kova Burcu yükseliyor ve yeni ay haritanın altıncı evinde meydana geliyor. Şimdi Yengeç Burcu astrolojide ev, aile, yuva, kökler, anne, yaşadığımız e, toprak, vatan konularıyla alakalı olduğu için bu konular daha çok göz önünde olacak. Yengeç kabuğu olan, hani kabuğumuza çekilmek isteyeceğimiz, e, kendi içimizde yaşamak isteyeceğimiz, duygularla baş başa kalmak isteyeceğimiz, dinlenmek isteyeceğimiz bir süreci de ifade ediyor. Burada daha çok içsel hesaplaşmalar, yüzleşmeler, geçmişle alakalı, karmayla alakalı, aileden gelen bazı konuların ortaya çıkması, hesaplaşmaların yaşanması olarak da aslında bu yeni ay etkilerini göstereceğe benziyor. Şimdi anın haritasında Kova burcu yükseliyor ve yeni ayın en majör açısı ise e, Plüton'un karşıtlık yapması. E, Plüto güç, irade, otorite e, ve aslında hani yeraltı konularıyla alakalı, e, hani yeraltı tanrısı Hades'te de eşleştirildiği için e, mafyöz kişiler ya da güç, gücü elinde tutan ma- e, karanlık tiplerle de alakalı olduğu için e, ve de aynı zamanda aileyle alakalı geçmişten karmadan gelen bazı konuların ortaya çıkarak yüzleşilmesi, e, hesaplaşılması olarak e, bu yeni ay yansıyacağı benziyor gündemimizde. Kova burcu yükseliyor. Buradaki e, modern yöneticisi Uranüs'le klasik yöneticisi Satürn'ün açıları bizim için çok önemli. Burada baktığımız zaman Satürn'ün Mars'la olan karşıtlığı, Uranüs'ün ise yeni aya olan sekstil açısı var. Şimdi hem bazı sürprizler, beklenmedik durumlar, şaşırtıcı haberler alacağız. Hem de yüzleşmeler, kavgalar, belki biraz canımızı acıtacak gerçeklerin su yüzüne çıkması gibi ailesel durumlar da yaşayabileceğiz anlamına gelmekte. Satürn-Mars karşıtlığı daha ziyade e, sağlık açısından kemikler, bağırsaklar, zehirlenmeler, e, ayaklarla alakalı problemler, düşmeler ve kırıklara dikkat edilmesi gerektiğini vurgularken <clears throat> aynı zamanda da Satürn'ün retro olması, e, geçmişten beri gelen e, bazı sıkıntıların artık su yüzüne çıkarak konuşulması, Mars'ta da karşıtlık olmasından dolayı tartışılarak belki de artık çözüme kavuşturulması, o defterin kapatılması gerektiğini aslında vurgu yapmakta. Anın haritasında altıncı evde oluyor. Bu yeni ay, orası aslında Başak'ın evi. İş, çalışmak, e, işçi sınıfı, hizmet etmek, köle gibi çalışmakla alakalı aslında. Belediyeler, hizmet sektörü, sağlık sektörüyle alakalı konular demek. Ve Plüton'un tam burada karşıtlık yapması e, bu sektörlerin daha çok karşılaşacağı problemlere, sıkıntılara, güç ve hani potansiyel engellenmelerle yüzleşmeleri anlamına geliyor. Bu da Zeki, biliyorsunuz bir önceki videoda bahsetmiştim. Ameliyat oldu. İyileşiyor şu anda Zeki. Daha dikişlerini aldırmadık. Goody, susar mısın? Ve çok güzel de videomu böyle protesto etmiş bulunuyorlar. Kusura bakmayın, bu kaçıncı çekişim, artık bunu yüklemem gerekiyor. Affınıza sığınıyorum. Böyle. Evet, e, altıncı ev dediğim gibi iş, işçi sınıfı, hizmet sektörü, e, üretmek, belediyeler e, ve emek, emekçilerin e, daha çok eviyle alakalı Başak'ın evi olduğu için ve bunun tam karşısındaki de Plüto bazı engellenmeler, kısıtlamalar, otorite ve gücü elinde tutan kişiler tarafından oluşabilecek sıkıntılı süreçler anlamına geliyor. Burada sağlığımıza dikkat edeceğiz. Çünkü yengeç aynı zamanda üreme, yani kadınların meme, cinsellik, yani üreme organ, organlarını, mideyi daha çok böyle hani memelerle, göğüs problemleriyle alakalı meme kanserleri olabiliyor. Cancer başlı başına zaten kanser demek astrolojide. Plüton'un buradaki karşıtlığı beni şu açıdan ürkütüyor. Anne tarafından gelebilecek ya da ailedeki kadın figürlerin sağlıklarına biraz daha dikkat etmeleri gerektiği, kadınların burada işte göğüs taraması yaptırmaları gerektiği, bir tümör geçmişi varsa daha dikkatli olması gerektiği ve hani genetik yatkınlık varsa tümörlere karşı bir muayenenin hiç de fena olmayacağını aslında bize burada vurgulayan bir yeni ay var. Kabuğumuza çekilmek isteyeceğiz. Çok sosyal olmak istemeyeceğiz. Yengeç çünkü kabuğuna çekilen, bazı şeyleri içinde yaşayan, içinde halletmek isteyen bir burç olduğu için burada hani sanki bir şeyleri içimize kapanarak, dinlenerek ve içimizde halletmek isteyeceğimiz bir süreci de başlatıyor olacaktır. Çok sosyalleşmek, dışarıda olmaktan ziyade daha çok evde zaman geçirmek, işte ev ve ailede belki konuşarak, dertleşerek, yüzleşerek hani bunları daha çok yaşayabileceğimiz bir süreci de aslında burada ifade ediyor. En majör etkiye gelecek olursak yirmi dokuz derece Plüton'un ay düğümlerine olan karesi, yirmi Nisan'da yaşanmış olan Koç burcundaki güneş tutulmasına atıfta bulunduğundan özellikle sağlığa iki kere daha dikkat etmek gerekiyor. Ee, yaşlıların kayıplarıyla alakalı ani kalp krizleri, vefatlar bunlar olabilir. yirmi dokuz dereceler analitik olduğu için hem yer hareketliliği hem de ekonomiksel anlamda derin depremlere yol açabilir. Hani büyük depremler diyemem. Haritada öyle çok majör bir e, Grand Cross açık alanı yok. Ama hani orta çaplı depremler yaşanabilir. Aynı zamanda e, Plüton'un buradaki yeni ay olan karşıtlığı Fransa'da başlayan olayların Avrupa'ya daha çok yayılabileceğini, işte İtalya ve sırasıyla gideceğini daha çok bize burada vurgu yapmakta. Bizde ise işçi sınıfı, sağlık çalışanları ve onların emekçilerin aslında burada seslerini daha çok duyuracakları, halkın daha çok ses çıkaracakları bir gündeme işaret etmekte. Beni burada korkutan Satürn ve Mars'ın karşıtlığı, sağlık açısından, parasal kayıplar açısından çok çok daha dikkatli olmamız gerektiği aslında.
Uranüs'ün sekstil yapması evet ufak çaplı güzel sürprizleri karşımıza getirebilir. iki derece orb olması beklemediğimiz yerlerden ufak ufak paralar kazanabileceğimizi de aslında burada ifade ediyor. Bu şekilde kullanabiliriz. Venüs'ün yod açı kalıbının tam apeksinde olması, ilişkilerde ve parasal konulardaki öz değerimizi sorgulayacağımızı, değiştirip dönüştürmemiz gereken konular varsa, bağımlılıklar veyahut da alışkanlıklar ya da e, artık bir türlü e, kangren olmuş ama söküp atamadığımız ilişkilerin ortaya çıkarak bitiş noktasına gelmesi. E, Yod ta- Tanrı'nın parmağı demek ve buradaki Tanrı'nın parmağı açı kalıbı Venüs'ü gösteriyor. Venüs de burada Regulus sabit yıldızıyla kavuşumda ve artık e, yavaşlamış, yani slow pozisyondaki bir Venüs. Demek ki e, artık dediğim gibi hem ilişkilerde hem finansal konularda hem parayı kazandığımız yerlerle alakalı bir oturup düşünme, bir muhasebe yapma, neyi değiştirmeli, neyi dönüştürmeli ya da neyi bırakmalı gibisinden bir karar alma aşamasına geldiğimizi de bize burada gösteriyor. Pollux sabit yıldızı kavuşumlu bu yeni ay çok iç açıcı değil aslında. Pollux biraz yıkıcı etkileri de barındırıyor. Bir taraftan da adından söz ettirmiş, erken yaşta vefat etmiş ama isminden bayağı bir söz ettirmiş kişileri, Robin Williams gibi böyle arkasından eserler bırakmış önemli sanatçı ve kişileri de ifade etmekte. Şimdi yeni ay olan Plüto'da acaba e, önemli kişilerin vefatları olabilir mi diye de bir düşündürmedi değil beni. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Bir de e, Venüs'ün Regulus'taki yavaşlamış hali de belki kraliyet ailesinden ya da İngiltere ile alakalı ekonomik bazı durumlar ya da işte oradaki kayıplarla alakalı gündemin olabileceğini de aslında bize burada vurgu yapmakta. Ankara'ya göre çıkarılan haritada da yeni ay altıncı evde, İstanbul'a göre çıkarılan haritada da yeni ay altıncı evde. Yani iş, sağlık, işçiler, e, sağlık sektörü ve emekçilerle alakalı konular demek. Türkiye haritasının tam üzerine koyduğumda ise e, birinci evde meydana geliyor bu yeni ay. E, yani birinci ev e, ülkenin halkı, kendisi, ne düşündüğü, dışarıya yansıttığı imajıyla alakalı ve tam karşısındaki sekizinci evden gelen bir Plüto ise ekonomik olarak borçlanmalar, vergiler, artan vergilerin halkı sıkıştırması, ekonomik anlamda halkın zorlanması, Venüs dediğim e, Yod'un apeksindeki Venüs'ün ikinci evde olması ve Neptün'le Plüto'ya yüz ellilik açılarda bulunması, ekonomik anlamda paranın daha fazla değer kaybetmesi, resesyonun daha da artması ve özellikle e, hani bütçe yapmak, biraz daha para biriktirmeye yönelik hareket etmenin daha akıllıca olduğunu bizlere vurguluyor. E, Mars'ın ülkenin kuzey ay düğümü tarafında olması da hiç fena değil aslında. Hani burada e, eğer bütçe yaparsak, çalışırsak, e, iyi eğitim planlayabilirsek iyi olabileceğimizi ve iyi şeylerin gelişebileceğini söylüyor. Özür dilerim, Venüs üçüncü evde. Üçüncü evde eğitim konuları, İçişleri Bakanlığı, eğitimde alınması gereken kararlar tıkanmış ve artık işlev, işlevini yitirmiş, geliştirmeyen eğitim sektöründeki bazı bozuklukların ortaya çıkması ve belki de hani eğitim ve ulaştırmayla alakalı konuların ve bakanlıkların artık karar alma aşamasına gelmeleri, gerekli revizyonları yapmasını da aslında burada gösteriyor. Merkür'ün Jüpiter'le olan karesini hiç sevmedim. İnatçılık, sabit fikirlilik, dediğim dedik olmak ve ülkenin ikinci evindeki Merkür ve buradaki Jüpiter de e, ülkenin Jüpiter'iyle zaten e, tam karede. <sighs> Ülkenin Jüpiter'iyle diyorum, transit Jüpiter'le tam karede on birinci evde e, meclis alanı olduğu için özellikle meclisten alınacak e, yanlış politikaların izlenmesinden dolayı e, paranın daha fazla değer kaybetmesi gibi konulara aslında vurgu yapıyor. Bireysel hayatlarımızda ise sabit tutucu ve dediğim dedik olmamak, para konularında kaybetmek istemiyorsak biraz daha esnek olmamız gerektiğine vurgu yapıyor aslında bu yeni ay. Çok iç açıcı değil, farkındayım. Çünkü ay düğümleri de artık Koç ve Terazi'ye geçti. Ben deme zamanı, biz demek önemli. Evet güzel, birlik olmak çok güzel. Ama her şeye evet yerine hayır demeyi bilmek. Önce kendim, önce can, sonra canan demek. Ben iyi olursam başkalarına faydalı olurum, sağlıklı ilerlerim ya da işte yardım ederim de, demek bilinciyle ilerleyeceğimiz bir buçuk yıllık Koç Terazi süreci başladı. Ee, Koç Terazi akslarında bir önce bir, yani önceki videolarımda ben değinmiştim. Böyle Ege tarafında depremlerin daha çok görüldüğü, e, yaptığım istatistiklerde hep Koç Terazi aksları, Satürn balık süreçlerinde böyle hani depremler yaşanmış. Ege bölgesi Marmara aksında yaşanmış. Bu yeni ayda öyle bir e, kesin bir hani böyle yüksek bir deprem beklemiyorum ama sarsıntılar yaşanabilir. Çünkü hem yirmi dokuz derecedeki Plüton'un buraya olan karesi, çünkü Plüto Oğlak'ta ve toprak grubunda, e, Koç'ta e, ateş grubu, yangınları da aslında burada bize ifade ediyor. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Hani bu konularda daha dikkatli olalım. E, güneş çarpmalarına, yangınlara, aniden gelişebilecek ta-, yüksek tansiyonlara karşı daha dikkatli olalım. Özellikle bu tarz hastalıklar olan yaşlarımız varsa onlara da özen göstermemiz gereken bir yeni ay süreci bizleri bekliyor olacak. Evet, çok iç açıcı şeylerden bahsetmedim ama, e, hem yeni ayın içinde bulunduğu sabit yıldız hem de Plüton'un bu yeni ay olan karşıtlığı zorlanacağımız, yüzleşmelerin yaşanacağı, bazı kopuşların, terk etmelerin, artık kökten bırakılacak olan ilişki, iş, ortam, taşınma ya da her neyse hayatımızdaki artık kırılım noktasına geldiğimizi gösteren bir yeni ay haftasına giriş yapıyoruz.
Bu yeni ayın etkilerini zaten on yedi Temmuz'u takip eden günlerde hissediyor olacağız. Ama on yedi Temmuz'u takiben Cuma günü Güneş-Plüto karşıtlığı tam yaşanacak ve Mars özellikle burada Satürn'le karşıtlık yapacağı için kazalara, trafik kazalarına, e, sağlığa özellikle altını çiziyorum ve parasal konularda önemli riskler almamaya dikkat etmemiz gereken bir haftada bizleri bekliyor olacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilim döndüğünce yani yumuşatarak anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.